Sonunda ağaca çıkabildim. Yarım saat uğraştım herhalde. Çok zahmetli. Her şeyimi getirdim. Bakalım bir şeyler yapacağız. En son şey için çok önemli bir şey hamak. Çok zahmetli bir şey. Bunu <laughs> yapmaya da gerek yok aslında ya. Neyse, hamamı düşürmeyeyim. Bu çok önemli. Evet. Her şeyi döktük, ettik. Her şeyi böyle mahvettik. Lan demeyin sonra ateş yakmayı da bilmiyorsun deme. Çok iyi ateş yakarım. Küçük kartonlar. Bu zaten kuru odun olduğu için yanar. Yanmasa bile ağaçta her tarafta kuru odun var ha. Direkt ağaçtan bile alabiliriz kuru odun. Bunlar da hamsi da. Of, çok güzel. Hamsi küçük ama ya, minnacık. Olsun. O böyle kafasının alta kendini mısır.
Kendi küçük aslında, sadece şeyini ayıklamak lazım da şu anda elimizdeki imkanlar böyle. Mısır ununu atıyoruz. Evet, hamsilerimizi ızgaramızın bir ortasına dizelim şöyle. Bunu ateşte bayağı ısıttım. Öyle rastgele yapmıyoruz. Şunu da şöyle karıştıralım onu da. Misir unu. Dediğim gibi çok fazla hamsi yok. Oh. Bunları böyle kıble yönünde diziyoruz. Güzel güzel böyle. Başları bu tarafı, kuyrukları fark etmiyor, nasıl diziyorsan diz işte. Çok büyük alana şey yapmıyorum çünkü ateşim çok şey değil, geniş bir alanda değil. Tenekeden kendim yaptım. Çok, çok güzel ha. Bunu ağaçta da bir yemek başka olur yani, böyle yerden 20 metre yukarıda. Öf, çok güzel. Tek eksiği tuz. O da tuzsuz olsun, bir şey olmaz. Değil mi? Şöyle. Neyse, bir şey olmaz. Bayağı da hamsi varmış ha. Bunlar böyle birazcık ateş gördüm mü çok güzel. Şöyle safları sıklaştıralım. Bayağı da varmış ya. Ben az zannetmiştim. Oo, bu. Bir kişi için çok fazla bile.
Hamsi olur da böyle. Fark etmiyor ki, hamsi her yerde yenilir ya. Ağaçta, ormanda, suda, ayda, uzayda. Mısır unlu hamsi. Mısır unuyla da çok güzel oldu lezzet. Oo, çok oldu ya bu. Bu kadar olmaması lazımdı. Ben daha az düşünmüştüm ama olsun. Şimdi tamamdır. Şöyle. Evet, birazdan közlerim doldu. Birazdan hamsi yapacağım. Şimdi hamsimizi yavaş yavaş şöyle
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda durur ya. Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda durur ya.
At desem atma, sat desem satma, başka aşk bakma sonsuza kadar. Sevdamı yakma, halimi anla, başka aşk bakma sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum ya. Gel yanıma tut elimi, çıktım yola.
Taş olan yüreğimde tütün olsam da yansam, hasret olsa dumanım, her tarafını sarsam. Taş olan yüreğimde tütün olsam da yansam, hasret olsa dumanım, her tarafını sarsam. Bedduam gözlerimden yaş olup da akacak. Bu ayrılık hem beni hem de seni yakacak. Bedduam gözlerimden yaş olup da akacak. Bu ayrılık hem beni hem de seni yakacak.
Keyfin morali nasıl abi?
He?
Keyfin morali nasıl?
Çok güzel.
Değil mi?
Eyvallah, burası çok güzel. 10 numara.
Hamsiler pişti mi?
Biraz pişti, biraz düştü. Şey kalın biraz ya.
Oo, düşüyor.
<laughs> Hamsi ağacı bu.
<laughs> Neyse yeriz herhalde. <laughs> Burada bu kedileri onun için getirdim zaten.
<laughs> Bu olgunlaşmış olanlar düşüyor Büşra. Onları yiyebilirsin.
Dur. Kedileri indireyim aşağı da kendileri yesin. Haydi aşağı. Hadi balık yiyeceğiz hadi. Bakın pıt pıt düşüyor. Bakın. Aşağı gel.
Benim telefon nerede?
Gel bakayım. Gel bakayım. Balık arıyoruz. Hah, buldum.
Buldum hiç.
Buldum.
Hamsi mi topluyorsun?
Bu arada.
Ne yapıyorsun yerlerde?
He?
Hamsi mi topluyorsun yerden?
He. <laughs>
<laughs>
Kedileri indirdim buraya. İki tane buldum.
He.
Bak arıyorlar onlar da. Buluyor musun? Ya buldun mu lan? Oo, bulmuş. Helal olsun.
Hmm.
Sanki bak senin annen çok buluyor.
Neredeler?
Buradalar.
Hani?
Dur dur. Ne attım? Burası göl değil, deniz değil arkadaşlar. <laughs> Aman Allah'ım, olgunlaşmış balıklar kendilerini bırakıyorlar.
<laughs>
Gel buraya. Evet, bulmuş bile.
Çok fazla da yaklaşma Büşra şimdi. Dökerim dökerim. Hep sıcak.
Ha.